Herkese merhaba. Vücudumuzun o inanılmaz hareket makinesini, yani bizi biz yapan sistemi keşfetmeye hazır mısınız? Bugün attığınız her adımın, yaptığınız her hareketin arkasındaki o muhteşem bilime, evet, eklemlere ve kaslara dalıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Elinize bir kalem almak gibi incecik bir hareketle, son sürat koşmak gibi güçlü bir eylem. Bu ikisinin ortak noktası ne olabilir ki? İşte bu basit gibi görünen soru aslında bugünkü konumuzun tam da kalbi. Ve cevap aslında çok şık bir ekip çalışmasında gizli. Bütün bu hareketler var ya, 3 ana oyuncu sayesinde oluyor. Kemikler, eklemler ve kaslar. Bunlar arasında inanılmaz bir uyum var. İşte biz de şimdi bu muhteşem üçlünün sırlarını aralayacağız. Peki yol haritamız ne? Önce eklemlerle, yani iskeletimizin o kritik buluşma noktalarıyla başlayacağız. Sonra gücü üreten motorlarımıza, yani kaslarımıza bakacağız. Ardından bu sistemi çalışırken göreceğiz ve en sonunda da öğrendiklerimizi şöyle bir test etmek için mini bir sınavımız olacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız eklemler. Bunlar iskeletimizin hareket etmesini sağlayan o kilit bağlantı noktaları. Hani kapılardaki menteşeler olur ya, işte aynen onun gibi düşünün. O menteşeler olmasa kapıyı açıp kapatamazdık, değil mi? Eklemler olmasaydı biz de kas katı tek parça bir heykel gibi olurduk. Tanım olarak bakarsak çok basit aslında. Eklem, iki ya da daha fazla kemiğin buluştuğu yer. Ama işin ilginç yanı bu basit tanımın arkasında yatan o inanılmaz çeşitlilik. Çünkü her eklem aynı değil, her birinin görevi farklı. Gelin şimdi bu farklar neymiş bir bakalım.
İşte bakın, eklemleri hareket yeteneklerine göre temelde üçe ayırıyoruz. Bir yanda oynar eklemler var. Dizlerimiz, dirseklerimiz gibi bize geniş bir hareket alanı sunuyorlar. Sonra yarı oynar eklemler geliyor. Mesela omurgamızdaki omurlar. Sınırlı bir hareketleri var ama o minik hareketler sayesinde eğilebiliyoruz. Bir de oynamaz eklemler var. Adı üstünde, hiç oynamıyorlar. Kafatasımızdaki gibi. Kemikleri birbirine adeta bir yapboz gibi kilitleyip beynimizi koruyorlar.
Tamam, eklemler hareketin nerede olacağını, yani menteşe noktalarını belirliyor. İyi de bu hareketi kim başlatacak? Güç nereden gelecek? İşte tam bu noktada sahneye hareket makinemizin asıl motorları, yani kaslarımız çıkıyor. Kasların olayı ne peki? Aslında çok temel bir özellikleri var. Kasılıp gevşemek, tıpkı bir lastik bant gibi. Düşünsenize, göz kırpmak gibi küçücük bir hareketten ağır bir şeyi kaldırmaya, hatta durmaksızın atan kalbimize kadar her şeyin temelinde bu basit ama acayip güçlü kasılıp gevşeme mekanizması var. Şimdi kasları anlamanın en kolay yolu şu soruyu sormak. Ben mi kontrol ediyorum, o mu kendi kendine çalışıyor? Mesela kolunuzu kaldırmak istediğinizde bu sizin kararınız. İşte bunlar istemli kaslar. Ama midenizin yemeği sindirmesi, ona hadi biraz hızlı çalış diyemezsiniz. O kendi kendine çalışır. İşte bunlar da istemsiz kaslar.
Bir de yapılarına göre bakalım. 3 ana tipimiz var. Kemiklerimize bağlı olan ve isteğimizle çalışanlar çizgili kaslar. İç organlarımızdaki, mesela midemizdeki kendi kendine takılanlar düz kaslar ve kalp kası. İşte o bambaşka bir dünya, tam bir hibrit. Yapısı çizgili kas gibi çok güçlü ama çalışması düz kas gibi, yani tamamen otonom. Doğduğumuz andan itibaren bir saniye bile durmadan çalışıyor. İnanılmaz değil mi?
Peki tamam, eklemlerimiz var, kaslarımız var. Bu iki parça nasıl bir araya gelip o mükemmel hareketi yaratıyor? İşte şimdi bu harika ortaklığı çok güzel bir örnekle somut bir şekilde göreceğiz.
Bu karmaşık sistemi anlamak için aslında çok basit ve dahiyane bir benzetme var. Bildiğimiz ipli kuklalar. Evet, yanlış duymadınız. Vücudumuzun hareket mekanizmasını şimdi bu kukla üzerinden şıp diye anlayacağız.
Şimdi kuklayı gözünüzün önüne getirin. O tahta kolların, bacakların bükülebildiği yerler var ya, hani iplerin birleştiği noktalar. İşte o noktalar bizim vücudumuzdaki eklemlerin ta kendisi. Hareketin yapılabileceği yerleri gösteriyor.
E peki kukla kendi kendine mi hareket ediyor? Hayır, biz ipleri çekince hareket ediyor. İşte bizim o ipleri çeken ellerimiz var ya, onlar da vücudumuzdaki kasları temsil ediyor. Kaslar kasılarak kemikleri çekiyor. Tıpkı bizim ipleri çekmemiz gibi. Ve hareket eklemlerde oluşuyor. Yani neymiş? El olmadan ipin, ip olmadan kuklanın bir anlamı yok. Tıpkı kas olmadan eklemin, eklem olmadan da kasın tek başına bir işe yaramadığı gibi.
Bu işin ne kadar hassas bir dengeye dayandığını en iyi kolumuzu bükerken anlarız. Bakın şimdi, kolumuzu bükerken ön taraftaki kas kasılıyor. Yani kısılıp şişiyor. Ama aynı anda arka taraftaki kas ne yapıyor? Gevşiyor. Bu çok önemli. Çünkü kaslar hep böyle zıt çiftler halinde çalışır. Biri ipi çekerken diğerinin ipi serbest bırakması gerekir. Yoksa hareket olmazdı, kilitlenip kalırdık. İşte bu mükemmel denge akıcı hareketi yaratıyor.
Evet, teoriyi gördük, örnekleri anladık. Ne dersiniz, hafızamızı ve bilgimizi şöyle bir test edelim mi? Şimdi mini bir bilgi sınavı zamanı. Bakalım kimler dikkatli dinlemiş. Hazır mısınız?
İlk soru geliyor. Kafatasımızdaki kemikleri birbirine bağlayan eklem türü hangisiydi? Hani o hiç hareket etmeyenler?
İkinci soru. Yürümek için kullandığımız bacak kaslarımız. Bizim isteğimizle mi çalışıyorlardı yoksa kendi kendilerine mi? Yani istemli mi, istemsiz mi?
Ve son sorumuz o meşhur zıt çalışma prensibiyle ilgili. Kolumuzu bükerken ön kasımız kasılıyorsa tam arkasındaki kas ne yapıyordu? Evet, süremiz doldu. Hadi bakalım cevaplar neymiş bir görelim. Eminim hepiniz doğru cevapları verdiniz.
İlk sorumuzun cevabı tabii ki oynamaz eklemlerdi. Kafatasımızdaki kemikler beynimizi korumak için adeta birbirine kenetlenmiştir, hareket etmezler.
İkinci sorunun cevabı ise çizgili kaslar. Çünkü bunlar bizim isteğimizle çalışıyor. Yürümeye biz karar veriyoruz. İsteğimizle kontrol ettiğimiz için bu kaslar istemlidir.
Ve son sorunun cevabı gevşer. Unutmayın, bu bir takım oyunu. Bir kas kasılarak bir iş yapıyorsa onun zıt tarafındaki partneri mutlaka gevşeyerek ona yol vermek zorunda.
Eğer bu konular ilginizi çektiyse ve daha fazlasını öğrenmek isterseniz ekranda gördüğünüz YouTube kanalına bir göz atmanızı öneririm. Gerçekten harika dersler var.
Ve bitirirken size küçük bir düşünce egzersizi. Birazdan bu anlatımı kapatıp kalktığınızda, bir kahve aldığınızda, en basitinden elinizi şöyle bir kaldırdığınızda, o an vücudunuzda sahnelenen bu kusursuz eklem ve kas işbirliğini bir anlığına fark etmeye çalışın. Gerçekten büyüleyici. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.